Niyetim halistir. Sen kabul et ya Rab.
Derdi veren elbet dermanı da verir. Bu ocakta gönül yaraları sarılır, yürek sızısı dindirilir Umur Bey.
Pişmanlığın da çaresi var mıdır?
Hiçbir şeyden pişmanlık duymayanlar için çare yoktur Umur Bey. Pişmanlığınla buyurasın.
Hatunlara, sabilere, acizlere bile merhamet göstermeyen bu Moğol keferesi ne vakit çıkıp gidecek şeyhim?
Her şerde bir hayır vardır Kumral Aptal. Belki o hatunların, sabilerin, acizlerin ölümüne sebep olan beyler mesuliyetlerini daha iyi anlarlar da birlik olurlar. Müslümanın ikbalinin bu birliğe, gayrete bağlı olduğunu anlarlar. İşte o vakit Moğol keferesi geldiği gibi gider.
Şeyhim, Umur Bey yanınıza varmak için müsaadenizi bekler.
Buyursun gelsin Akça Derviş.
Müsaadenle şeyhim.
Buyurasın Umur Bey.
Şeyhim, ben bir hata ettim. Benim yüzümden çocukları bile öldürdüler. Bu kadar. Şu kadardı. Gökçe. Öyle tatlı, öyle cemal bir kızdı ki ona bile kıydılar. Benim yüzümden. Benim hırslarım yüzünden. Her şeyin sebebi ben oldum. Gayrı yeter. Ne Osman Bey ne de Türkmen beylerine hiçbir hayrım dokunmaz artık. Ben alıp başımı gitmek...
Ne kolaydır alıp başını gitmek, vazgeçmek, yapamadım demek. Peki zor olan nedir bilir misin Umur Bey? Hata yaptığını kabul etmek, pişman olmak, ders almaktır. Tam da bu noktaya gelmişken hırsının neticesini görmüş, büyük bir ders almışken bırakıp gitmen olmaz.
Ya ben ne edeyim şeyhim? Hiç kimsenin yüzüne bakacak halim kalmadı.
Ben sen demeyeceksin. Osman Bey'in kurmaya çalıştığı birliğe katılacaksın. Üzerine düşeni yapacak, hatalarını affettireceksin.
Türk'ün göç edecek başka bir yeri yok. Burada kalacağız, hiçbir yere gitmeyeceğiz. Bunu anlayın artık.